Günaydın. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Aslında bir saattir ayaktayım ama işte yayın açacaktım. Oldu saat bu saat. Neyse, bir on beş yirmi dakika açayım. Staja gideceğim biliyorsunuz şimdi. Maalesef okul şu bitmedi. Yani sekiz saat. Ya niye maalesef hiç yarım saat bir saat bir ara vermiyoruz ya, o beni belki de zorluyor. Çünkü bisküvilerle onunla bununla geçiştirsek de yani bir senedir böyle olunca birazcık kötü oldu. Yorgun, bitkin, halsiz düşüyorum. E kan değerlerim kötü. Belki beni ondan biraz zorluyor.
Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. Yukarıda beş kişi gözüküyor. Bu beş kişi yayını gelmişken şöyle bir beğense ücretsiz. Günaydın demediğiniz için, bir merhaba selam vermediğiniz için. Hani neyi beğenim diyorsanız ben burada diyorum size hoş geldiniz diyorum, selam veriyorum. Ne alıyorsunuz, ne selam veriyorsunuz, ne yayını beğeniyorsunuz. Vallahi anlamadım. Günaydın, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. sekiz kişi, bu sekiz kişi yeni gelenler için söyleyeyim. Yayını beğenirseniz çok mutlu olurum. Şöyle okula gitmeden öncesi bir on beş yirmi dakika artık ne olursa, sonra koşu koşu okula çıkacağım. Hiç oyalanmadan direkt kapatır kapatmaz hazır olacak şekilde inşallah bir şey unutmazsam direkt okula koşacağım. Aradığım hiçbir şey bulamıyorum. Vallahi canım sıkılıyor. Neyi nereye koyduğumu ah bir de bir bilebilsem.
on bir kişiyiz. on bir kişi yukarıda. Bunlardan hiç bizi bilen tanıdık yok mu? Şöyle bir yayını beğenecek. Çok özür diliyorum. O bir kişiye teşekkür ediyorum. Sabahtan beri burada mı bilmiyorum ama ben açtı, yani sabahtan dediğim açtığımdan beri burada üç dört kere dedim. Hiçbiri tınlamadı beni. Tınlamasınlar. Tınlamayanları da biliyoruz. Değer verenleri de biliyoruz. Vermeyenleri de biliyoruz. Değil mi? Ya ben bilmiyorum ama e, size çok teşekkür ediyorum. O bir kişiye çok teşekkür ediyorum. Kafama, aklıma bir şey takıldı. Çocukların kartı vardı. Kaybettim ya. Tüh. Çocukların ya içinde de ne kadar var bilmiyorum. Bay- geçen bayramda, bu bayram değil, geçen bayramda, gerçi bu bayram gelmedi. Ümraniye Belediyesi'nin böyle e, işte ailede dört çocuk bir de ben beşsem L C Waikiki kartı vardı ve içinde ne kadar var bilmiyorum. Bir senelik demişti. Umarım öyledir, sıfırlanmaz. Kartı bulamıyorum, canım sıkıldı. İnşallah bulurum. Vallahi hiçbir yerde gözükmüyor. Evet arkadaşlar, bir aşağı inebiliriz. Bir günaydın, bir merhaba demek istiyorsanız. Çünkü saat sekiz yirmi sekiz ya. Şöyle sekiz otuz beş gibi acilen hemen çantayı kaptığım gibi dışarı atacağım kendimi. Bir bakayım suyumu aldım mı? Evet, suyum var. Ya hiç su tüketmiyorum ya ben. Azıcık içim. Hiç gerçekten dört beş gündür evdeyim ve hiç su tükettiğimi bilmiyorum.
Günaydın, hoş geldiniz. Betül kanalında bir kişi var ya. Meral tarafı da açık, öylesine bir açmıştım. Umarım şöyle bir gelen beğensin yayını, olur mu? Ya şu ekranda bir hani bir rahatsız edici görüntü var ya. Bu neden gerçekten bilmiyorum. O yüzden özür dilerim. Birazcık rahatsızlık veriyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yukarıda yirmi beş kişi. Bu yirmi beş kişinin bir tanesi yayını beğenmiş. Hiçbir şey demeyeceğim. Neyse bakalım. Birazdan dediğim gibi sekiz otuz iki birazdan kapatırım. Staja gittiğim yere gideceğim. Pazartesi, salı, çarşamba. İşte evden bu saatte çıkınca belki yarım saatlik yürüme yolunu ya otuz beş dakikalık yolu ben şöyle yirmi dakikada hızlıca, çok hızlı ama biraz koş, biraz yürü belki. yirmi dakikada da gittiğimi biliyorum. Aslında yani otuz otuz beş dakikalık yol.
Öyle yapacağım. Yani sekiz otuz beş kala hemen yayını kapatıp çıkarsam dokuzda dokuzdan öncesi, hatta hızlı gidiyorum ya, orada oluyorum. dokuza iki kala, beş kala orada oluyorum. Yayını beğenen üçüncü kişi geri çekti. Çok teşekkür ediyorum. Ne iyi yaptın. Emir hoş geldin, sefalar getirdin, günaydın. Emir, ah bir de ben yabancı, yani İngilizceyi bir bilsem, değil mi? Bir de o eksik kaldı bizde. Okul bitince de bir İngilizce şeyine mi baksak? Bilmiyorum ki. Aslında belediyenin kursları vardır. Keşke zamanında şöyle bir baksaydık, araştırıp belediyenin İngilizce kurslarına da gidilebilir. Evet arkadaşlar, saat şu anda sekiz otuz beş ya. Hemen kapatıp çıkacağım. Akşam beşte okuldan okulu bıraktığımda bir yere uğrayacağım mı şöyle bir düşüneyim.
Hani markete uğrar mıyım? Bilmedim. Yani altıya çeyrek kala falan evde olurum ki markete uğrarsam, uğramazsam daha da böyle beş otuz beş beş kırkta olurum. Sonra bakalım altı ile yedi arası belki hani yayın açarsam şöyle tam bir saat altı yedi arası olsun. Veya yediye kadar ben e, yazılı soru ve cevapları yaparsam yedi ile dokuz arası vesaire veya yedi ile sekiz arası bir bakarım. Zaten bildirimler açıksa görürsünüz. Saati net bilmemekle beraber bir saatliğine açarım. Çünkü sonrası haftaya okul yok. Öbür hafta yazılı sınavımız var. Artık son yazılıyı da güzel yine geçirim diye. E, bu kadar sıkıntının içinde belki zaman da bulamayacağım sonradan. Stresi bilmem. Kendimi de strese sokmayayım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Yayını beğenen iki kişiye Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Destek veren herkese teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.